Kara veba, on dördüncü yüzyılda Avrupa'yı etkileyen en yıkıcı salgınlardan biridir. bin üç yüz kırk yedide Asya'dan yayılan bu hastalık, Yersinia pestis bakterisi nedeniyle ortaya çıkmıştır. Sıçanlardan insanlara geçen bu bakteri, yüksek ateş, titreme ve ani ölümlerle kendini gösterdi. Salgın yaklaşık yirmi beş milyon insanın ölümüne yol açtı. Kara veba, tarım ve ticareti büyük ölçüde aksatmış, iş gücü eksikliği nedeniyle köylülerin ve işçilerin hak talep etmesine sebep olmuştur. Bu durum feodal sistemin zayıflamasını sağladı. Toplumda korku ve belirsizlik hakim oldu, birçok kişi sevdiklerini terk etmek zorunda kaldı. Kara vebanın ardından modern tıbbın temelleri atıldı ve halk sağlığı anlayışı gelişti. Sanat ve edebiyat bu dönemde ölüm temaları etrafında şekillendi.